Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bir fincan niyetlendik ve fincanınızı size gösteriyoruz. Ve şimdi Allah'ın izniyle yorumlayacağım. Siz de görüyorsunuz. Bir sürü yollar var önünüzde. Biraz sıkıntılar var ama yolların temizdir. Bir kişiyle bağlantı kuruyorsun. Çok hayırlı kapılar önünüzden açılacak. iki bin yirmi altıda uğurlu hayat göreceksin. Bir kapıdan bir misafir size gelecek ve üç kişilik bir görüşme var. Biri karşınızdan çok boynunu eğmiş, sanki hata yapmış gibi görünüyor. Falcı Anne YouTube'da abonelarıma özel, abone olanlara gitsin arkadaşlar. İki numaram oradadır. Ne zaman izlersen o günün enerjisi olsun. Bir de çok yetenekli, çok akıllı bir şey ulaşmak istiyorsun. Ona kavuşmak istiyorsun. Çok zor gelebilir size ama o dileğine kavuşacaksın. Hilal döneminden on altı on yedi ayın çok güzel bir müjdeli haber alacaksınız. Ve çok güzel. Biri size bir hediye verecek. Bir kişiyle birlikte oluyorsunuz. Biri arkanızdan iş çeviriyor. Arkadaşlar dikkat edin. Bir telefon haberi gelecek size. Belki aranız kopmuş, bitmiş ama yeni bu telefon haberi size geliyor. Bir de masum bir erkekle görüşeceksiniz. Bu hayatınızdadır ya da yeni girecek, belli değil. Bir de bir kadındır, yerinden duramıyor, sürekli laf taşıyor. Pek fazla güvenmeyin. Arkadaş olur, dost olur. Kendini dost gösteriyor. Elin kulağından çok güzel bir müjdeli haber, sevdiğiniz kişiden haber alacaksınız. Falcı Anne arkadaşlar ve Falcı Anne üçe destek verin, abone olun arkadaşlar. Kim abone ise onların en özeli olsun, iyileri alın, kötüleri evrene demişim. Arkadaşlar bir de o haber size bolluk bereketten gelecek. Bir erkek var, sanki sürekli sizi izliyor. Sizi gördüğü zaman e, otuz iki dişi görünüyor. O kadar mutlu oluyor. O kadar sizi takip ediyor ki dokuz vade ile bileceksin kimdir. Tükenmiş gözleri böyle fır dönüyor. Size aşıktır ama korkuyor, kendini açığa vermiyor. Arkadaşlar tam kışın ortasından güzel bir haber alırsınız. Ve peş peşe güzel müjdeli haber. Bir erkek size geliyor uzak bir yoldan, gelecek iki vade ile. Elinden bir hediye var, size geliyor. Ve sanki böyle soğuk belki dönemdir çünkü mont üstündedir.
Bir bayan var, orta boylu, saçları siyah. Sanki boşluğa düşmüş, gökten yere çakmış gibi bir üzgündür, bir üzülüyor nedense. Bir de sürekli sanki şizofren gibi ve sürekli bir şey kafanıza takılıyor ve sürekli o kişiyi düşünüyorsunuz. Hayatınızda ay doğacak, hayaliniz gerçekleşecek bir kişinin. Bir de arkadaşlar e, buradan A ile S harfi, A harfi biri çok bir erkektir, başarılı olacak. Ama iki kadın arasından kalmış olabilir. Çok işten başarılı olacak, gelecekten, mutluluktan. Arkadaşlar her gece sizin için bir ritüelde veriyorum. Faydalansanız diye ve oradan sadece dileklerinizi tutacaksınız. Takip edersiniz, yani izlersiniz. Amin dersiniz, gerçek ne varsa gerçekleşecek. Buradan o kadar üzülmüşsünüz, sanki yanar dağ içinizde. Sevdiğin kişi uzaklaşmış ya da uzak durmuş. Gözyaşınız tutmuyor. Ondan vazgeçmek istemiyorsun. Onu seviyorsun, onu istiyorsun. Ve dengelidir bu erkek, çok iyi, çok da güzel yüreklidir. Y ile A harfi, R harfi ya isminden ya su isminden olabilir. Birbirinize dürüstsünüz, birbirinizi çok iyi düşünüyorsunuz. Ve tükenmiş gibi bir yerden stres çok yapıyorsun. Aşırı derece stresiniz var. Arkadaşlar geçmişler peşinizi bırakmıyor, sürekli geçmişi düşünerek hiç işiniz rast gitmiyor. Her geçmişi bıraksanız çok iyi olacak. Çünkü bu geçmiş önünüzü kapatıyor. Ne kadar geçmişler aklımızda dursan o kadar geçmişimiz var ya, bu hatayı keşke yapmasaydın. Aklına gelince oldu geçti. Yeniden kafanıza beyninize koymayın. Yeniden evrene göndermeyin arkadaşlar. Biraz su içeyim, kusura bakmayın. O kadar zihni fazla yetenekli, akıllı bir bayan. Bu bayan aşırı kafası çalışan, kırk iki yaşlarında, kırk üç kırk dörte kadar var. Ama o kadar beyninden çok yetenek var ki sadece ne yazık ki bu kadar yeteneği kullanmıyor. Kullansaydı onun gibi bir yani insan olmazdı. Kafasını çok yoruyor ama L, A, R, e, N harfi isminden biridir.
Bunu bu yeteneği açığa çıkarabilir, uğraşabilir, bir işten uğraşabilir. Bir de sürekli bu kimse düşünüyor, bir şey ertelemiş, nişanı ertelemiş, evliliği ertelemiş bir bayandır. Dört vakitten yeniden başlayacak. Bu bayanın isminden E ile M harfi Yasu isminden kısa bir vadeden yenilenecek kutlama, sevinç, düğün, dernek sonbahara kadar olacağını gösteriyor. Bir buradan her şeyi çözmüşsün, bir sanki bir noktada kalmış. Karşıdaki kişi biraz bir parça güvensizlik var sizden. O parçayı da Allah'ın izniyle bileceksin, tamamlanacak, rahatlayacaksınız. Bir gencimiz var, biraz düşünmeden hemen böyle atlıyor. Hiç düşünmeden. Ve on sekiz on dokuz yaşlarından biridir. Erkek kız belli değil, biraz düşünüp taşınsın, ona göre adım atsın. Çünkü böyle birdenbire atlayarak adım atarsan hata yapabilir. Onun için dikkatlice. Bir de bir kadındır, sanki elinden böyle bir haber var, göndermek istiyor ama önce araştırmalı ve kendini gizliyor, sonra e, bu haberi gönderir. Çünkü emin değildir. Sürekli sanki bir savaş içindedir. Bir erkek size yardım edecek, bir şeyden sizi öğretecek. Ders verecek, saz kursudur, kurstur, bir yetenekle ilgili size yardımcı olur. Bir de canım buradan sanki hiç böyle elin tutmuyor, iş yapma, sürekli uyuklama, esnemek, yorulmak böyle içinden geçiyor. Bunlardan kurtulacaksınız Allah'ın izniyle. Bir maddi durumda elinize düşüyor. Böyle kendini sirkele, ayağa kalk, mutlu olmaya çalış. Ve ayın üçü yirmi üçü çok sevinç yaşayacaksın. Yani sonbaharın bir noktası evinizden çok mutluluk olacak. Ve on vade ile iki parça para elinize düşecek. Hiç beklenmeden arkadaşlar elinize düşüyor. Ve sanki bataklığa düşmüşsün ama çıkacaksın. Ve birdenbire bir bakıyorsun, bir destek alıyorsun. O dönüşünüz oluyor. Bir erkekle yeni tanışıyorsun ama pek ne sen ona güveniyorsun ne o sana güveniyor. Onun için ve biraz birbirinize güven vereceksin ama yedi vadeyle, yedi gün olabilir diyelim, yedi haftada olabilir, birbirine sonunda güveneceksin. Kirli sakallı, esmer kaşları güzel, saçları gür ve yakışıklı bir erkektir.
Bir de burada bir bayandır, sürekli gözyaşı döküyor, sürekli üzgündür, derdini kimseye söyleyemiyor. Ve buradan bir hamilelik haberi gelecek. Bu hamilelik haberi de ve S ile B, R harfi olan bir kişiden hamilelik haberi gelecek. Beklendiğin haberdir. Bir de sabırla bekleyen biri var canım. Her şeyi içine atıyorsun, bir bayandır. Buradan bir beyefendi oturmuş, çok üzgündür. Ne yapacak, sevdiğin kişiden ayrılmış, işi olmamış, iflas etmiş ya da eşinden ya da sevgilisinden bir derdi var. Dokuz vade ile Allah'ın izniyle yolu düz gidecek ve gerçekleşecek olayı içinde ne düşünüyor? Bir bayandır, yüzüne bir bakım yapıyor, sanki kendini yeniliyor ve Bismillah diyecek. Buradan arkadaşlar hem kendini yalnız hissediyorsun hem de yalnızsın. Bir düğün var, sanki böyle büyük bir düğün görünüyor. Bu düğünde iki bin yirmi altının ilk aydan Allah'ın izniyle olacağını gösteriyor. Bu kişinin ismi Z ile E harfi olan ve D harfi de orada. Ve bir de arkadaşlar bir bayandır, sanki boğuluyor gibi, boğulmak gibi bir sıkıntısı var. Ve kendini bırakmış, bırakma canım. Hiç vazgeçme. Kara kara düşünüyor, karamsarlık var. Bir de hafifleneceksin canım. Bir kurdele kesmesi var, birisinin nişanıdır. Yani sizindir, aile içindedir, kimindir? Bir gelin hazırlamış kuaförde Allah'ın izniyle ayın başına kadar evlilik görünüyor. Evlenecek bu bayan. Bir de çok adaklar söylemişsin, söylüyorsun ama vermiyorsun. Bir erkektir ve aslan burcu biridir. Ve bu söylüyor ama vermiyor. Bunun için işin ters gidebilir. Adaklarını verirsen iyi olur. Ve bir bayan hem dua ediyor hem de bir yaş günüdür. Bu yaş günü sevinç yaşayacağını, sevdiğin kişiyle birlikte geçireceğini gösteriyor. Yeni sanki kendini değiştireceksin. Yeni mutlu olmaya hazırlıyorsun. Bir bayan karşınızda sanki çok ergen davranıyor. Halbuki yaşı büyüktür. Her söylediği şeyi dalgaya geçiyor gibi, çünkü kafasından hala ergenlik var. Sizi ciddiye almıyor ve biraz ciddiye alsan çok iyi. Bunun isminden de G ile I ve L harfi ya da su isminden olabilir.
Beklendiğin zaman bu haber iş olur, aşk olur, ailede hangi bir bir kişiden haber almak istiyorsan o haber gelecek size yakın zamanda. Ve hayatına girecek bir kişi asil, dört dörtlük karakterli biridir ve çok iyi ruhludur. Bir mahkeme var, bu mahkeme sanki duruşma var ve sanki bu duruşma biraz erteleniyor ama Allah'ın izniyle arkasından ikinci mahkemeden çıkacaksınız. Bir de birisine çok güveniyorsun ve biraz fazla, çok fazla güveniyorsun. Kadın kadına fazla güvenme çünkü seni kıskanıyor ama belli etmiyor ve her şeyini bozabilir. Biraz dikkatli ol. Ve bir bey efendidir, oturmuş çok namazından, niyazından hem de bereketli bir insandır. Allah ondan razı olsun. K ile o harfi isminden görünüyor. E ve evinizin bereketi odur. Belki farkında değilsiniz. Bir de arkadaşlar biri hem ikiyüzlü hem politika hem de etrafınızdan yüzünüzden gülüyor. Bir erkek de arkanızdan sanki sizinle dalga geçiyor. Siz bir şey söylediği zaman da diyor ki keyfim geldi sana. Şaka yaptım, böyle yaptım, şöyle yaptım. Yani kendinizi sanki kendini kandırıyorsunuz, inanmıyorsun, doğrudur. Bir korkak bir kişi var, erkektir beyefendi. Biraz e, kendini toparlasan, bir cesaret olsan, bir bütün korkularını yenecek. Yeniden canlanacak, yeni de iyi bir gelecek hayatına olacak. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir avukat var. Bu avukat çok size iyi gelecek. Bayan avukattır. Bu mahkeme sizi savunacak ve çok da iyi gelecek size. Yardımcı olacak. Onun sözünü dinlersen bu sıkıntıdan kurtulacaksın.